Merhaba arkadaşlar, Kedi Kafası'na hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle Samcrft sezon 2 2. bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi evimizi yapalım dostlar. Evimizi yapacağız. Evet dostlar, evi yapıyoruz. Evimizi yapacağız dostlar. Kanalıma şimdiden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım dostlar. Başlayacağız. Evet dostlar, yapıyoruz evimizi. Şöyle yapıyoruz. İkinci sezonu çekiyorum dostlar. İkinci sezon ikinci bölüm arkadaşlar. Tesadüf değil mi? Öyle arkadaşlar. Telefondan çekiyorum. Ay kırdım. Evet arkadaşlar, evimizi şöyle yapalım. Evet, bu seriye tam gaz devam edeceğim arkadaşlar. 60 bölüm çekeceğim. 60 bölüm çekeceğim arkadaşlar. Öbürkü bölüm çektiğimi söylemiştim arkadaşlar. Öbürkü bölümü çektim arkadaşlar. Telefonumda oluyor. Şu anda çektiklerimi bir laptop'a atacağım arkadaşlar. O yüzden laptop'a atmayacağım arkadaşlar. Buradan stoklayacağım. 60 bölüm 60 bölüm yapacağım arkadaşlar. Çekeceğim. Çekmem lazım çünkü. Serimiz 60 bölüm 60 bölüm olsun arkadaşlar. İkinci seri, ikinci sezon ikinci serimiz arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar dediğim için kusura bakmayın arkadaşlar dostlar. Alışkanlık olmuş. Videomuz 2 dakika olmuş dostlar. Evet, çekiyoruz. Evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Dostlar, bir şey daha söyleyeyim. Ben şu anda köydeyim. Videolar ne gelmiyor diyorsunuz. Stok videoları çektim. Gitmeden önce çektiğim bütün videoları attım arkadaşlar. O yüzden çektim. Gazlama serisi devam edecek arkadaşlar. Just Dance serisi de devam edecek. Hani şu dövüş oyunu var ya, şeyin DC'nin, Marvel'ın, Marvel Universe, Marvel'ın değil arkadaşlar, DC hani.
DC'nin arkadaşlar serisini devam ettireceğim arkadaşlar. Çektim şu anda. Evet dostlar, başka bir şey daha söyleyeyim. GTA 5 serisi arada sırada çekeceğim arkadaşlar. Çekeriz. Fortnite çekeceğim arkadaşlar. Fortnite çekeriz ama arkadaşlar en çok da gazlama serisini de devam etmek istiyorum arkadaşlar. Gazlama serilerini. Arabaları çok seviyorum arkadaşlar. Herkes biliyor. O da vlog da gelecek arkadaşlar İstanbul'dan önce. Ben şu anda köydeyim arkadaşlar. Yazlıktayım. O yüzden dostlar. Evet, şunları koyalım dostlar. Şöyle yapalım. Evet. Başka bir şey daha söyleyeyim dostlar. Ne demiştim? Köydeydik. Köydeyim arkadaşlar. Ay, köydeyim dostlar. Köyde olmamın nedeni tatile geldim arkadaşlar. Tatil herkesin hakkı var arkadaşlar. İstanbul'a dönünce tam gaz videolar devam edecek arkadaşlar. Kutu açımları olsun, oda vlogları olsun, bütün videolar olsun, bütün videoları çekeceğim arkadaşlar. Çekeceğiz dostlar. Öbürkü videoda kitap okuyun arkadaşlar. Bol bol kitap okuyun, bol bol oyun oynayın arkadaşlar. Bol bol da gezin. Gezmeyin. Evde durun arkadaşlar. Çünkü korona var. Korona affetmez arkadaşlar. Maskenizi takın. Maske de önemli arkadaşlar. Maskesiz hayat eve sığar arkadaşlar. O yüzden evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor dostlar. 60 bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Bittikten sonra final, ikinci sezonun final videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, şaka yaptım. 61 bölüm olsun arkadaşlar. Bonus bölüm de olacak. Olabilir arkadaşlar, dostlar. Evet dostlar, evimizi yapıyoruz. 7 dakikadır ev yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ev yapacağız.
Evet. Evimiz güzel olacak mı? Olur. Yapıyoruz. Evet. Başka bir şey daha söyleyeyim dostlar. Unutmayın, ben İstanbul'a geldikten sonra da bir sürü videolar atacağım arkadaşlar. Tam gaz devam edeceğiz dostlar. Tekrar söyleyeyim, kutu açılımları gelecek. Kutu açılımları gelecek. Ondan sonra oyun videoları gelecek. Ondan sonra da ne gelecekti unuttum. Ondan sonra da Hot Wheels kutu açılımları gelecek arkadaşlar. Kanalımızın konsepti. Karşı kanal yaptım arkadaşlar. Kutu açılımları açmayı çok seviyorum dostlar. Evet dostlar, klavye kutu açılımları gelmeyecek. Belki çok istiyorsanız klavye kutu açılımlarını da çekebilirim arkadaşlar. Bir sürü bir sürü teker teker videolar gelecek arkadaşlar. Şuraya da kapımızı koyalım. Allah'ım yanlış koyduk arkadaşlar kapımızı. Evet. Camlarımızı yapalım. Evet dostlar, çok güzel bir şey var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle de yapalım. Evet, tamam. Camları bitireceğiz arkadaşlar. Çok güzel evler yapıyoruz. Yapacağım arkadaşlar. Belki güzel olur, belki güzel olmaz arkadaşlar. Şuraya da bir tane ev cam koydum arkadaşlar. Evet. Başka bir şey daha söyleyeyim dostlar. Dediklerimin hepsini unutuyorum. GTA 5 online serileri gelecek arkadaşlar. Hem PlayStation'dan hem de bilgisayar arkadaşlar. Bilgisayardan arkadaşlar. Ama arkadaşlar yalnız garaj turunu çekeceğim. Hem PlayStation'dan hem de bilgisayardan arkadaşlar. Kuzenle biz GTA 5 oynuyoruz her zaman. Onun da videoları tam gaz gelecek arkadaşlar. Başka bir şey daha diyeyim arkadaşlar. Demeyeyim.
Konuşayım konuşayım diyorum dostlar. Konuşmayayım diyorum ama konuşuyorum arkadaşlar. Başka bir şey daha söyleyeyim. İşletim sistemleri nasıl yapılacağını bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Evet dostlar, başka bir şey daha söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum ama söyleyebilirim arkadaşlar. Söyleyeceğim dostlar. Samcraft'ın 3. sezonunu çekmek için 60 bölüm bitmesi lazım arkadaşlar. Dostlar, 60 bölüm. Birinci sezon bitti arkadaşlar. 60 bölümü çekeceğim. Çıkmasını dikkat edeceğim arkadaşlar. Kanalıma yükleyeceğim. Her gün her gün 3 bölüm gelecek arkadaşlar. Öyle yani dostlar. Evet dostlar, finalde olabilir. Bir tane arkadaşlar sürpriz serimiz olacak. O sürpriz seri de ikinci sezon bitince söyleyeceğiz arkadaş, söyleyeceğim arkadaşlar. Üçüncü sezonunu PlayStation'dan çekeceğim için üçüncü sezonu da çekeceğim arkadaşlar. İkinci sezon telefondan çekeyim dedim arkadaşlar. O yüzden dedim dostlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evimizi yerleştirelim. Bugün 10 bölüm çekmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden 10 bölüm çekeceğim arkadaşlar. Her gün her gün 10 bölüm çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Öyle diyorum. Seri hızlı hızlı gelecek arkadaşlar. Hızlı hızlı çekeceğim. Evet dostlar, hadi bakalım. Başka bir şey daha söyleyeyim dostlar. Bilgisayar alırken dikkat edilmesi gereken videoları da çekeceğim arkadaşlar. Onu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Evet, ikinci bölümümüzde bitiyoruz. İkinci evimizi, ikinci bölümümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, ikinci bölümümüzü bitireceğiz. Evet dostlar, bakalım 12 bölüm oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi bay bay.